Evet, işte yeni bir bahis sitesi, yeni bir deneme bonusu arkadaşlar. Her zaman söylediğimiz gibi bizim sloganımız bu. Yeni bir bahis sitesi buluyoruz ki önce, sonra size yeni bir deneme bonusu bulalım. Çünkü bizim memleketimizin insanı deneme bonusu konusunda ondan hızlısı yoktur arkadaşlar. Bunu bildiğim için de sizlere böyle bir hizmet vermeye çalışıyorum. O yüzden kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bir daha deneme bonusu aramak zorunda kalmazsınız. Neden? Çünkü ben sizin için arayıp buluyorum. Evet, hiç uzatmadan Parobet'teyiz arkadaşlar. Parobet yeni bir bahis sitesi. Yeni bir bahis sitesi ve aynı zamanda deneme bonusu olan bir bahis sitesi. Hemen hiç uzatmadan promosyonlar bölümüne geliyorum. Parobet'te kayıp bonusu var. Parobet'te yatırım bonusu var. Parobet'te hoş geldin bonusu var ve bunun dışında da arkadaşlar sizlere Parobet'te yeni üyelere özel tam 100 TL deneme bonusu. Bundan nasıl yararlanıyorsunuz? İsterseniz bunu 100 free bet olarak görebilirsiniz. Bahis alabilirsiniz spor müsabakalarına. İsterseniz de tam 100 free spin olarak kullanabilirsiniz bu deneme bonusunu. Evet, yeni bir deneme bonusu olduğunu düşünürsek ve aynı zamanda da kimsenin denemediğini düşünürsek deneme bonusu veren bahis siteleri listesinde kesinlikle ilk sıralara geçeceğine inanıyorum. Dediğim gibi bildirimleri açın ki yeni deneme bonusu aramaktan kurtulun. Hepinize iyi günler.